Çocuklar merhabalar. on dördüncü Fen Bilimleri dersinizde yine birlikteyiz, beraberiz. Aslında bu ders ikinci üniteye başlayacağımı söylemiştim. Ama birkaç tane soru kaldığını fark ettim. Ve birinci üniteyle alakalı birkaç tane sorudan bahsetmiştim. O yüzden kısa bir konu, e, soru çözümü e, ekledim. Çok fazla soru yok. Devamında birkaç tane soru var ve o soruların cevaplarını ilerleyen slaytlarda, konularda anlatacağım. Şimdi e, iklim ve hava olayı ile alakalı birkaç tane soru var dediğim gibi. Bu sorulara bakalım. Ondan sonra birinci üniteyi bitirelim. Evet, yine örnek sorulardan e, Kastamonu ilinde öğrenim gören sekizinci sınıf öğrencileri e, Kastamonu Meteoroloji İstasyon Müdürlüğü'ne bir ziyarette bulunuyorlar. Ziyaretleri sırasında öğrencileri karşılayan bilim insanları bir takım açıklamalar yapıyor. E, meteoroloji atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumunu, gelişimini ve değişimini nedenleriyle inceler. E, yani bu açıklamalar bize ne ifade ediyor? Meteoroloji ile ilgili, yani meteorolog demek ki. Öğrencilere rehberlik yapan bilim insanının çalışma alanı ile ilgili. Çocuklar, bilim insanının çalışma alanı. Pekala, bu bilim insanı kim? Hemen şuraya yazalım. Meteorolog. Meteorolog. Evet. Yani meteorolog e, hava uzmanı. Hava bilimi. E, Kastamonu günün belirli saatleriyle ilgili söylemiş olabilir diyor. Bakın ifade söylemiş olabilir. Hangilerini söylemiş olabilir? Kastamonu günün belirli saatleriyle ilgili yaptığımız gözlemleri ve sonuçları yorumlarız. Evet, doğru. Kesin sonuçlar demiş. E, meteorologlar kesin sonuçlar e, diyemezler. Tahminidir. O yüzden kesin olan iklimdir. O yüzden iki olmayacak. Kastamonu ilinin de bulunduğu geniş bir bölgede uzun yıllar değişmeyen hava şartlarını inceleriz. Bunu yapan da yine klimatologlar. O yüzden bu da olmayacak. Ee, sorumuzun cevabı Adana, yalnız bir olacak. Evet, kolay bir soru. Hemen geçiyorum. Evet. Ceren'e ödev olarak verilen bir tablo var. Ertesi gün öğretmen cevapları verdiğinde Ceren bir yerde hata yaptığını görmüştür. Buna göre Ceren'in doldurduğu tablo olamaz diyor. Bakalım tablo neymiş? Sıcaklık arttıkça alçalıcı hava hareketi görülür. Sıcaklık arttıkça alçalıcı değil, yükselici hava hareketi. Bu yanlış.
Alçak hava basıncında havanın yoğunluğu azaldığı için hava yukarı doğru hareket eder. Evet doğru bu. Alçak basınç alanı böyle oluyor. Rüzgarın yönü alçaltıcı hava hareketlerinin görüldüğü yerden, yani alçaltıcı hava hareketi ne demek? Yüksek basınç alanının görüldüğü yerden yükseltici hava hareketinin görüldüğü yere doğru, yani alça, yüksek basınç alanından alçak basınç alanına olur demek istiyor. O yüzden e, bu ifade de doğru bir ifade. E, yüksek hava basıncı olan yerlerde hava açık ve yağışsız olur. Evet doğru. Yüksek havanın e, yüksek hava basıncı olduğu yerlerde hava açık ve yağışsız olur. Doğru. Çocuklar bakın bu verilere göre e, yanlış, doğru, doğru, doğru e, olamaz diyor. E, ertesi gün bir yerde hata yaptığını görmüştür diyor. Bakalım şimdi bu verilere göre bakalım. Yanlış, doğru, doğru, yanlış. Ha, o zaman şu olur. Çünkü dördüncü ifade yanlış oluyor. E, doğru, yanlış, doğru, doğru. Evet. E, iki kez burada yanlış oluyor. Yanlış, doğru, yanlış, doğru. E, burada bir kez hata oluyor. Doğru, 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 doğru. Bir kez hata oluyor. Ama e, B seçeneğine baktığımız zaman e, B seçeneğinde hata iki kez olduğu için bu sorunun cevabı ne olacak? Bursa olacak. Çünkü Bursa cevaplarını verdiği zaman e, kendi cevaplarıyla iki tane hata çıkıyor. O yüzden cevabımız nedir? Bursa'dır, B seçeneğidir. Evet, geçelim diğer soruya. Evet çocuklar, şimdi bu alçak basınç alanı ile yüksek basınç alanına dair sorular çok fazla geliyor. Genelde kendi öğrencilerimin de anlamakta zorluk çektiği, ya hocam ben bu konuyu anlamadım defalarca anlatmamıza rağmen. Hani diyorum ya işte yorum e, yapamadıkları için. Yani aslında kafada e, hani netleşmediği için bazı bilgiler e, tam olarak böyle öğrenciler tarafından aslında anlaşılmadığı düşünülüyor. Halbuki öğrenciler soruları yapıyorlar ama e, inatla anlamadıklarını söylüyorlar. E, eminim e, anlarsınız. E, çok zor değil aslında. Bakın A bölgesi hava alçalıyor. Yüksek basınç alanı. Şöyle diyelim, yüksek diyelim, Y diyelim. B bölgesinde hava e, yükseliyor. Alçak basınç alanı. Buna göre A ve B bölgeleriyle ilgili, ilgili olarak çıkarımlarından hangileri doğrudur? A bölgesi alçalıcı hava hareketi nedeniyle yüksek basınç hakimdir. Doğru. B bölgesinde insanlar yağmur ihtimaline karşı şemsiye bulundurmalıdır. Doğru. E, alçak basınç alanının olduğu yerde yağış ihtimali fazlaydı. A bölgesinde bulutlar yeryüzüne inerek sis oluşumuna neden olur. Ee, öyle bir ifade yok. Ee, o yüzden doğru cevabımız ne olacak? bir ve iki, yani A seçeneği olacak. Evet.
Gelelim diğer sorumuza. Çocuklar şimdi bu mumla alakalı e, bakın ikinci sorumuz. E, bu etkinlik olarak da Milli Eğitim kitabında var. E, eminim öğretmenleriniz de yapar bunu. Şimdi bir e, mum grubu burada yakılıyor. Tek başına bırakılan mum burada yakılıyor. Bakın bir süre sonra alevin bu tarafa doğru olduğu gözlemleniyor. Bakın şu mum alevinin bu tarafa doğru olduğu gözlemleniyor. Neden? Demek ki rüzgar bu tarafa doğru. Yüksek basınçtan alçak basınca. O zaman burası tek mumun olduğu yer Y yüksek basınç alanı. Birden fazla mumun olduğu yerde ne olacak? Alçak basınç alanı. Buna göre mum alevinin hareketi. Dört mumun olduğu bölge alçak basınç alanı oluşturmuştur. Doğru. Rüzgar yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Doğru. Tek mumun olduğu bölge yüksek basınç alanını temsil etmektedir. Doğru. Yani cevabımız nedir? D seçeneğidir, Denizli'dir. Evet. Geniş bir alanda uzun yıllar boyunca gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı gibi hava olaylarının ortalama durumuna iklim denir. Buna göre öğrencilerden hangisinin ifadesi iklim ile ilgili değildir? Bir bakın bakalım ifadelere. Hangisi iklim ile ilgili değildir? Evet, baktığımız zaman iklimle ilgili olmayan e, Adana değil mi? Evet. Ağrı'da gece sıcaklığı sıfır derecenin altına düşmektedir. Bu ifade ne ile alakalı? Hava olayı ile alakalı. Ankara'da yazlar sıcak ve kurak geçer. İklimle alakalı. Kayseri'ye en çok yağmur Mayıs ayında düşer. İklimle alakalı. Antalya en az yağış yazın düşer. İklimle alakalı. Ama A seçeneğindeki olay ne ile alakalı? Hava olayıyla alakalı. Evet çocuklar, şimdi e, sorular geldi. Gerçekten e, bu soruları düşünmenizi, araştırmanızı istiyorum. E, bu soruların cevabını ne zaman vereceğim? Bu soruların cevabını e, ikinci ünitenin sonunda. Yani e, birinci ara dönem konuları birinci ve ikinci üniteyi kapsıyor. O yüzden ikinci ünitenin sonunda e, bu soruların cevaplarını da e, vermiş olacağım. E, bakalım neymiş sorularımız. Evet, eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Yani yamuk, dünyamız yamuk olmasaydı ne olurdu? Düşünün bakalım. İki. Acaba eksen eğikliği fazla olsaydı, dünyamız daha yamuk olsaydı ne olurdu? Mesela dönenceler ne olurdu? Gece gündüz süreleri ne olurdu? Mevsimler oluşur muydu acaba?
Eksen eğikliği az olsaydı ne olurdu? Yani yamukluk az olsaydı ne olurdu? Acaba dönenceler oluşur muydu? Gece gündüz süreleri nasıl değişirdi? Ve son sorumuzda ayın dünyamızın etrafındaki hareketine benzer, dünyamız da güneş etrafında aynı şekilde hareket etseydi nasıl bir değişiklik olurdu? Şimdi bu soruya şöyle bir açıklık getireyim. Çocuklar, dünyadan aya bakıldığı zaman ayın her zaman aynı yüzü görülür. Neden? Ay kendi etrafındaki dönüşüyle dünya etrafındaki dolanışını aynı sürede tamamlar. Yani ben size şunu demek istiyorum. Dünyamız da kendi etrafındaki dönüşüyle güneş etrafındaki dolanışını aynı sürede tamamlasaydı ne olurdu? Ve birinci üniteyi burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde ikinci ünite konularına başlıyoruz. Ee, anlamadığınız yerleri tekrar etmenizi, e, anlayarak, yorumlayarak bol bol soru çözmenizi, nitelikli soru çözmenizi özellikle e, istiyorum. E, emek vermeden, e, zahmet olmadan rahmet olmuyor. Biraz zahmete katlanmak gerekiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.